Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Emir ile beraber size kaydırağımızdan şöyle göstereyim. Arabaları kaydıracağız. Hadi Emir başlayalım. Kaydıraktan kaydır.
Anne söyledi.
Evet hadi kaydır Emir. Geliyor araba. Şöyle.
Bu. Bak yanlış.
Evet hadi kaydır. Aferin sana Emir. Devam et.
Oh.
Evet kaydır aşkım.
Ses yapma.
Kaydır hadi bakalım. Aferin sana Emir.
Anne bebek karnı. Aa.
Hadi devam et. Emir kaydıraktan
Anne ne demez.
arabalarını kaydırıyor arkadaşlar.
Anne ne demez.
Evet gelmiyor abi, sen kaydır.
Oley.
Oley, devam et Emir.
Anne sırada.
Kaydır.
Oley.
Aferin sana.
Anne sırada.
Sıradaki o.
Anne oldu.
Evet. Aferin sana Emir.
Öyle demesi.
Emir kaydıraktan arabalarını kaydırıyor arkadaşlar.
Anne böyle şey kaybı. Anne bebek annesi.
Evet.
Bu sırada.
Sıradaki evet o. Hadi getir bakalım Emir.
Anne. Ben kalıyorum.
Kaydır bakalım.
Oley oley.
Oley, aferin sana, devam et.
Bu o sırada.
Hadi kaydır bakalım.
Bu sırada.
Tamam.
Bu sırada. Oley bebek annesi.
Aferin sana. Hadi kaydır, ben de buradan bak çekiyorum böyle.
Bu Barbie.
Bu. Bu sırada.
Aferin. Hı hı, tamam, sıradakilerini tek tek kaydır.
Oley.
Evet.
Oley, oley, oley.
Oley. Aferin Emir, çok mutlu.
Elenden başı.
Hı hı, hadi kaydır, devam et.
Bu sırada. Anne.
Hı hı, kaydır Emir.
Anne. Oley. Anne. Aşağıya bak.
Hı hı.
Oley.
Aferin sana.
Bu. Bu sırada. Ah. Anne bu sırada.
Evet, Emir bir sürü kaydırıyor.
Oley.
Emir, hadi bize bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Emir'e desteklerinizi bekliyoruz.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.